Herkese merhabalar. Bu videoda Superonline'ın HG255S modemine arayüzüne giriş, arayüz menüleri, modemin arayüzden resetlenmesi, modemin arayüzünden cihazlara ping atma ve IP Scanner programı hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz ve faydalı olur. İyi seyirler dilerim. Şimdi öncelikle modemimizin IP'sini öğrenmemiz gerekiyor. Genelde 192, 168, 1.1'dir. İnternet tarayıcımızı açıyoruz ve arama satırına IP'yi yazıyoruz. Enter'a basıyoruz ve modemin arayüz giriş ekranı geliyor. Burada kullanıcı adı ve parolanızı bilmeniz gerekiyor. Bunu öğrenmelisiniz girebilmek için. Benim kullanıcı adım admin'di. Değiştirmedim bunu. Parolayı değiştirdim tabii ki. Daha önce girdiğim için Google'a otomatik şifre kaydet dedim ve şifreyi getirdi. Oturumu aç diyorum ve arayüz ekranı geliyor. Gördüğünüz gibi burada sol taraftaki pencerede modemle ilgili bilgiler var. WAN bağlantısı, internet bağlantısı, internet IP adresiniz, internet kullanıcı adınız, Turkcell Superonline'ın verdiği, cihazın ağa geçidi, telefon varsa bunların bilgilerini görürsünüz burada. Cihazın seri numarasını, MAC adresini, yazılım sürümünü ve aygıtın çalışma durumunu buradan görürsünüz. Daha fazla bilgi için daha fazla bilgiye tuşuna, butonuna basıyorsunuz ve burada sistem bilgilerini, ürün adı, işte modeli, sürümü, yazılım sürümünü buradan görebilirsiniz. Daha sonra kablosuz ağ bağlantı menüsüne bakalım. Burada 2.4 GHz frekans bandında ve 5 GHz frekans bandında özellikler var. Ağ geçidi ismi, durumu, MAC adresi, güvenlik modu ve şu an bağlı olduğu kanal, iletim gücü ve bölge hakkında bilgiler var. Aynı şekilde 5 GHz frekans bandı içinde aynı bilgiler mevcut. 2.4 GHz ile 5 GHz frekans bandındaki isimler, ağ geçidi ismi aynı olmalı. Otomatik geçiş esnasında özellikle bu önemli. Ethernet bilgisine buradan bakabilirsiniz. Bağlı mı değil mi, ne kadar hızda olduğunu görebilirsiniz.
Şimdi ana ekrana dönelim. Kablosuz ağ kur menüsünü ve ağ durumu kontrol et menüsünü inceleyeceğiz. Şimdi kablosuz ağ bağlantı cihazları 4 adet, bağlı cihazlarda 6 adet görünüyor. Kablosuz ağ kısmına girelim. Burada şifreleme ayarlarını bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Parolanızı değiştirebiliyorsunuz. Şifreleme modunu değiştirebiliyorsunuz. Ve güvenlik modunu buradan değiştirebiliyorsunuz. Kanal ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Otomatikte kalmasını öneriyorlar. Otomatikte kalırsa bence daha iyi. Duruma göre modem kendi kanalı atıyor. En az yoğunluğa göre. Ana ekrana tekrar dönelim. Şimdi de bağlı cihazlar kısmından, ağ durumunu kontrol et kısmından bağlı cihazları görmek için buraya tıklıyoruz. Burada da bir diyagram şeklinde getirdi. İnternet bağlantısı ve modem. Modemin üzerine tıkladığınızda modemin özellikleri gelir. Birazdan bakarız. Şimdi bağlı cihazları da buradan görebiliyorsunuz. Ethernet bağlantısı veya işte Wi-Fi'den bağlı ise Wi-Fi'den bağlı olanları kaç tane aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Telefon bağlıysa telefonları da buradan bakabilirsiniz. Modemimizin özelliğine bakmak için üzerine tıkladığınızda Home Gateway HG255S modeli bu. İnternet durumunu, IP adresinizi, sizin IP adresinizi, modemin değil bu, MAC adresinizi ve temel bilgiler buradan görebilirsiniz. Kapatalım. Şimdi buradan bakım kısmına gelelim. Bakım kısmında modemin resetlenmesi, fabrikasyon ayarlara çevrilmesi gibi işleri yapabiliyorsunuz. Ayrıca kablosuz ağ bağlantısı, Ethernet bağlantısı ve diğer özellikleri kontrol edip yapılandırabiliyorsunuz. Oturum açma parolasını değiştirebiliyorsunuz buradan. İsim ve parolasını değiştirebiliyorsunuz düzenle diyerek. Aygıt yönetimine girerek de burada işte cihazı yeniden başlatabiliyorsunuz. Yani resetleme işlemini buradan yapıyorsunuz. Aygıt yönetiminden bakım menüsüne girip aygıt yönetimine geliyorsunuz ve yeniden başlat üzerine gelip tıkladığınızda cihaz uzaktan resetlenmiş oluyor. 1-2 dakika içerisinde açılıyor.
Biz şimdi bunu yapmayacağız. Daha önce resetlediğim için yapmıyorum. Size göstermek için söylüyorum bunları. Şimdi fabrikasyon ayarları döndürmek için de buradan bu menüden yararlanıyorsunuz. Geri yükle dediğiniz zaman tüm bilgiler siliniyor. Tamamen resetleniyor modem. Kullanıcı adı bilgilerinizi, yapılandırmalarınızı en baştan yapmanız gerekiyor bunu yaparsanız. Güncellemeleri de buradan yapabiliyorsunuz. Modemin güncellemesi geldiyse indirmeniz gerekiyor ve dosya yolunu göstermeniz gerekiyor buradan. Yükselt dediğinizde güncellemesini yapabilirsiniz modemin. Sistem loglarını, teşhis ile ilgili kısımları, istatistikler, araçlar kısmına girdiğimizde de buradan hedef adres dediği kısma şu an sistemde bağlı olan cihazlarınızın IP'lerini biliyorsanız IP'sini yazarak tespit et diyebiliyorsunuz. Yani bir nevi bağlı cihazla modem arasındaki iletişimi kontrol ediyorsunuz. Ping atıyorsunuz. Bağlantının sağlıklı olup olmadığını görmek için. Şimdi burada güzel bir programımız var. Bu program kullanmanızı tavsiye ederim. IP Scanner programı bu. Otomatik bunu kurduğunuzda, açtığınızda, tara dediğinizde bağlı olduğunuz ağdaki cihazları tarıyor ve ekrana getiriyor. Şu an tara dedim ben. Taramaya devam ediyor. Şu an bir cihaz buldu. İkinci cihazı buldu aktif bağlı olarak. 3 cihaz buldu. Bu getirdiği cihazların IP adreslerini, MAC adreslerini, üretici bilgilerini bu program aracılığıyla görebilirsiniz ve öğrenebilirsiniz. Biz şimdi modem arayüzünden ping atmayı deneyeceğimiz için cihazlar arasındaki bağlantının sağlıklı olup olmadığını görmek için bu programı kullandık. IP'leri görmek için. 3 tane IP geldi. Buldu şu an. En üstteki zaten bizim modemimiz. Okla aşağı indiğinizde açılımını görebilirsiniz. Bu modemimizin IP'si. Ayrıca modemin IP'sini bilmiyorsanız bu programı kullanarak da öğrenebilirsiniz.
Zaten modemin arayüzüne girdik. Şu an içerisinde menülerde dolaşıyoruz. Burada da MAC adresini dediğim gibi görebiliyorsunuz. Ve diğer bağlı cihazlar, buradan üreticileri ve işte MAC adreslerini görebiliyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda normalde yönlendiriyor. Şu an bu benim dizüstü bilgisayarımın ismi. Bunun bağlı olduğunu gösteriyor. Şimdi buradan devam edersek burayı kapatalım. IP'lerimizi öğrendik. Şimdi hedef adresi ping atmak istediğimiz, yani iletişimin sağlıklı olup olmadığını görmek istediğimiz cihazın ping adresini buraya gireceğiz. Ve sonra tespit et diyeceğiz. 192.168 1 26 tespit et dediğimde veriniz kaydedilmiştir diyor. Ve burada tanımlamaya gerçekleştiriyor. Bağlantı hızına göre burada bir dakika içerisinde bilgiler gelecek. Tanımlama gerçekleştiriyor diyor hala. Evet, bilgiler geldi. 64 data bit hızında. Şimdi diğer bir bağlı cihazımız olan cihaza tespit edelim. Tanımlama gerçekleştiriyor. Evet, buradaki bilgiler de geldi. Ping statik durumları 3 paket iletildi, 0 paket alındı şeklinde bilgiler geldi. Bu işlemi IP'leri biliyorsanız Windows CMD ekranından da yapabilirsiniz. Onu da gösterelim. Windows 10 kullanıyorsanız başlat ekranına geliyorsunuz. CMD yazıyorsunuz ve komut sistemi DOS ekranı açılıyor. Bu satıra ping boşluk IP adresini yazıyorsunuz. Ping atmak istediğiniz cihazın.
Bizim 192.168 1 ve 26 ilk cihazımızdı. Ping'i IP yazıp Enter'a bastığınızda ping atmış oluyorsunuz ve burada iletişim hızının görebiliyorsunuz. Bu değerler geldiği zaman iletişimimizin sağlıklı olduğunu, iki cihazın sağlıklı haberleştiğini anlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı varsa burada farklı uyarılar verecektir. Kayıplar belirtecektir. Şu an için benim cihazlarım sağlıklı çalıştığını buradan görebiliyorum. Alma ve verme verileri sağlıklı görünüyor. Hızı da yeterli görünüyor. Burada da telefon paylaşım, yerel ağ, internet ve ana ekran, ana menüleri var. Ana ekrana tekrar dönersek buradan en son oturumu kapat diyoruz. Ve menüden çıkıyoruz. Bu videoda sizlere Turkcell Superonline HG255S model modemin arayüzüne giriş, arayüz menülerinden, modemin arayüz içerisinden resetlenmesinden, cihazlara ping atmadan ve IP Scanner programından bahsettim. Umarım faydalı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka eğitici öğretici videoda görüşmek üzere. İyi kalın.